Çay efsanelerinden merhaba. Yanımdaki arkadaşlarım çay efsanelerini incelerken bana destek olacak olan genç dimalar. <laughs> Konumuz yılların sorunsalı, çaya dikey batırdığı bisküviyi ağzına götürmeyi başaramayan insanın dramı. Bunu kaldır, kaldır, bunu kaldır. Şey yap, bir peçete varsa peçete. Ağzı başarılamıyor. Bırak, çekil ya. Bu uğurda ne karizmalar. Bu uğurda ne beyazlar. Bu uğurda ne ilişkiler yerle bir olmuştur.
Ayrılmak istiyorum.
Oysa sorun açıktır. Bisküvinin çayı emerek ağırlaşması ve löp diye düşmesi. Peki bilimin buna getirdiği çözüm nedir? Yatay bandırma. Ha ha! Yatay bandırılan bisküvinin dikey oranla dört kat fazla dayanabildiği deneylerle kanıtlanmıştır. Haydi şimdi sıra sende. Kendini yeniliğe aç ve bu videonun altına en yaratıcı yorumu yaz. Lipton'dan özgürce gezebileceğin bir Vespa kazan.